Bir numaralı kuralımız hedeflerin belirlenmesi lazım. Yani ben o yüzden öğrencilerime derse başlamadan önce bir toplantı yapıyorum. İstekleri ve benim neler verebileceğimi anlatıyorum. Mesela eğer amacımız kas büyütmekse sadece ben çalışmıyorum.
Tamam.
Çünkü onun şeyleri başka.
Tamam.
Ben fonksiyonel antrenman sistemini tercih etmiş bir eğitmenim.
Tamam.
Neden ve ne demek? Hep kullanılıyor. Mesela vücut geliştirme diye bir şey var, bodybuilding.
Tamam.
Vücut geliştirme. O başka bir şey.
Ha,
O profesyonelce bir şey. Onun isteği olan insanların gidecekleri adresler ayrı. Benimki fitness diyoruz. Fitness ama herkes kullanıldığı için fitness'ın ne demek olduğunu bilmiyor. Fitness uygunluk demek. Neye uygunluk? Hayata ve yaşama uygun.
Çok güzel. Ben sanki fit gibi anlıyorum.
Ben fonksiyonel fitness çalıştırıyorum.
Tamam.
Öyle değil. Yani birinci amacımız kasları sadece büyütmek değil. Birinci amacımız vücudun tamamen fonksiyonel bir şekilde maksimum verimle çalışmasını sağlamak.
Tüm her değil mi? Her.
Evet, yani benim öğrencilerim bir basketbolcu, futbolcu veya işte profesyonel bir sporcu ama fonksiyonel vücut, fonksiyonel antrenman metodları kullanarak o seviyeye mümkün olduğunca yaklaşmaya çalışan insanlar geliyor.